Herkes uyurken sen gerçeği gördün mü? Bu video, ruhunun neden herkesten önce uyandığını açıklayacak. Bir an düşün. Herkes karanlıkta kaybolmuşken, sen ışığı hissetmedin mi? Gel, bu içsel şafağı birlikte keşfedelim. İlk bölümle başlıyoruz. Şafaktan önceki vizyon. Herkes körken, senin ruhun gerçeği gördü. Bu, uyanışının ilk işaretidir. Çevrendeki insanlar anlamasa da, sezgin seni bir adım öteye taşır. Bu bir tesadüf değil, ruhunun çağrısıdır. Sen, şafağın ilk ışığını algılayan bir öncüsün. Gökyüzü hala karanlıkken, ufukta beliren ince bir ışık görürsün. Bu, senin içsel vizyonundur. Sadece dikkatli olanlar bu anı fark eder. Sen, kalbinin gözleriyle görenlerdensin. Bu görme yeteneği, senin manevi gücündür. Kendi vizyonuna güveniyor musun? Peki, ya bu vizyon, zaten uyandığının kanıtıysa? Yalnız hissetsen bile, bu bir ayrıcalıktır. Ruhun, seni yeni bir bilince hazırlar. Şafaktan önceki bu an, senin liderlik yolculuğunun başlangıcıdır. Kendi gerçeğini kucaklamaya hazır mısın? Bu vizyon, ruhunun rehberidir. Seni karanlıktan çıkarır ve ışığa yönlendirir. Frekansın yükselir. Çünkü sen zaten gerçeği görüyorsun. Bu, senin enerjik sorumluluğundur. Kendi ışığını taşımak, evrenle uyumdur. Sezgine güven, çünkü o senin pusulan. Şafak öncesi bu vizyon, seni özüne bağlar. Kendi uyanışına hoş geldin. Yorumlara yaz, ruhum rehberimdir. Bu, senin manevi yolculuğunun ilk adımıdır. Erken uyananlar, sessizliği yaşar. Çevrendeki dünya hala uyurken, sen yalnız hissedersin. Ama bu yalnızlık, kutsal bir alandır. Ruhun, bu sessizlikte kendini bulur. Sen, kendi gerçeğini dinleyen bir öncüsün. Bir kurt, karanlıkta ulur ve hakikati hisseder. Sen de öyle, çevren anlamasa da, ruhun gerçeği bilir. Bu sessizlik, zayıflık değil, güçtür. İçindeki fısıltılar, seni yeni bir bilince taşır. Kendi sessizliğini kucaklıyor musun? Kadim vizyonerler, sessizlikte hakikati buldu. Sen de bu mirası taşıyorsun. Yalnızlık, ruhunun kendini yeniden inşa ettiği bir tapınaktır. Bu anlarda, evrenle bağ kurarsın. Sessizlik, senin manevi gücünün kaynağıdır. Peki, ya bu sessizlik, içindeki ışığa açılan bir kapıysa? Onu korkuyla değil, merakla karşıla. Bu, ruhunun seni hazırladığı bir süreçtir. Sessizlikte, kendi frekansın yükselir. Bu, uyanışının kutsal bir parçasıdır. Sessizliği onurlandır. Çünkü o senin rehberin.
Bu anlarda, ruhunla yeniden bağ kurarsın. Kendi derinliklerinde gerçeği bulursun. Sessizlik, vizyonunun doğduğu yerdir. Kendi ışığını keşfetmeye hazır mısın? Işıktan önceki ışık, sezgindir. Şafak öncesi, sadece ruhunla görürsün. Bu, gerçeğin henüz görünmediği anlarda hissettiğin berraklık. Ruhun, perdenin ötesine bakar. Kendi içsel ışığını fark ediyor musun? Şafaktan önce bir yıldız parlar, karanlığı deler. Senin ışığın da öyle, henüz kimse görmese de, o var. Bu, senin manevi imzan. Frekansın, karanlıkta bile parlıyor. Kendi yıldızını görmeye hazır mısın? Peki, içindeki ışık şu an sana ne gösteriyor? Bu soru, ruhunun rehberidir. Sezgini dinlersen, yolun açılır. Işıktan önceki bu an, senin uyanışının kanıtıdır. Kendi gerçeğine güvenmeye ne dersin? Bu ışık, frekansını yükseltir. Enerjin, evrenle uyum içinde dans eder. Şafak öncesi bu berraklık, seni özüne bağlar. Kimse görmese de, sen zaten aydınlanıyorsun. Bu, senin manevi zaferindir. Işığına güven, çünkü o seni yönlendirir. Başkaları anlamasa da, sen yolundasın. Bu bölüm seni etkilediyse, beğen ve kanala abone ol, manevi yolculuğunda ilham bul. Kendi vizyonun, seni özgürleştirir. Uyanış, insan zamanına uymaz. O, kozmik bir ritimle akar. Sen, doğrusal olmayan bir gerçeklikte geziniyorsun. Ruhun, geçmiş ve geleceği aynı anda hisseder. Bu, senin evrensel bağındır. Kendi zamanının ötesinde misin? Bir nehir, başlangıç ve bitiş olmadan akar. Ruhun da öyle, zamanın sınırlarını aşar. Şafak, sadece bir an değil, sonsuz bir döngüdür. Sen, bu döngünün bir parçasısın. Kendi sonsuzluğunu hissediyor musun? Peki, ya zaten amacını yaşıyorsan? Bu düşünce, seni özgürleştirir. Şimdiki an, tüm gerçeklikleri barındırır. Uyanışın, bu anı kutsal kılar. Kendi varoluşunun derinliğine dalmaya hazır mısın? Kadim bilgeler, zamanın döngüsel olduğunu bilirdi. Sen de bu bilgiyi taşıyorsun. Her an, yeni bir başlangıçtır. Şafak, sadece bir metafor değil, senin gerçeğindir. Şimdi, sonsuzluğun portalıdır. Şimdiyi yaşa, çünkü o senin gücün. Doğrusal olmayan zaman, seni özgürleştirir. Her nefeste, evrenle uyum sağlarsın. Kendi ritmini bul ve dans et. Şafak, senin içinde doğuyor. Gerçeğini yaşamak, cesaret ister. Başkaları anlamasa da, ışığını taşımalısın. Bu, senin manevi isyanındır. Kendi vizyonunu dünyaya göstermek, bir güç eylemidir. Cesaretinle ne kadar ileri gidebilirsin?
Karanlıkta bir meşale yanar, gölgeleri dağıtır. Senin ışığın da öyle, başkalarını rahatsız etse bile, parlar. Bu, senin otantikliğindir. Frekansın, evreni sarsar. Kendi meşaleni yükseltmeye hazır mısın? Kadim öncüler, hakikatleri için yalnız yürüdü. Sen de bu yoldasın. Görülmek, başkalarına ilham olur. Cesaretin, yeni bir bilinç dalgası yaratır. Kendi gücünün farkında mısın? Peki, anlaşılmamaktan korkmasan ne yapardın? Bu soru, seni özgürleştirir. Gerçeğini yaşamak, ruhunun zaferidir. Işığın, karanlığı deler. Bu videoyu, ışığını hatırlaması gereken biriyle paylaş. Işığını saklama, çünkü o bir hediye. Başkaları hazır olmasa da, sen parlamalısın. Cesaretin, seni ve çevreni dönüştürür. Kendi gerçeğini yaşa ve ilham ol. Sen, bir şafak taşıyıcısısın. Şafak, senin ışığının görünür olduğu andır. Ruhun, karanlığı aydınlatır ve yeni bir gerçeklik doğar. Sen, bu dönüşümün öncüsüsün. Kendi şafağını kucaklamaya hazır mısın? Işığın, dünyayı değiştiriyor. Güneş doğarken, her şey aydınlanır. Senin ışığın da öyle, çevrene dokunur, uyanışı tetikler. Bu, senin manevi mirasındır. Frekansın, evrenle uyum içinde parlar. Kendi güneşini hissetmeye ne dersin? Şimdi bir pratik yap. Gözlerini kapat ve şafağı gör. Işığının her yere yayıldığını hisset. Ben ışığım de. Bu, enerjini hizalar. Her nefeste, amacına adım at. Peki, ışığın kime ulaşacak? Bu soruyu düşün ve birkaç gün taşı. Cevap, seni derinlere götürür. Kendi uyanışın, başkalarına da yol açar. Bu, senin evrensel çağrındır. Bu mesajı, uyanmakta olan biriyle paylaş. Işığını cesaretle taşı ve gerçeğini yaşa. Sen, bir şafak taşıyıcısısın. Kendi yolunda parlamaya devam et. Ruhun, evrenin rehberidir.